Hadi bismillah başlıyoruz.
Dur bir ayakına gelmesin. Oğlum halen çok sıcak var, görüyor musun? Mustafa. Yanaşamıyor oğlum, şurada dizlerimiz.
Aa, tavuk nereye gitti diye.
Aa!
Aç kardeş etrafını. Közleri uzaklaştırak. Oğlum kalıp olmuş la bu.
Tavuk yere düştü bence kardeş. Vallahi tavuk yere düştü.
Direkt gelir la Ferhat, gelir gelir direkt.
Oğlum tavuk şeydeyse yanaşmasın diye.
Oğlum dibi hiç şey olmamış da ısı görmemiş dibi. Pişmemiş o tavuğun dibi. <laughs>
Haydi bismillah.
Boyalar. Haydi bismillah.
Ya Allah.
Dümdüz.
Aa! Oo.
Oo, güzel olmuş.
Oo.
<laughs> Ya güzel.
Güzel güzel. Nar nar.
Oo. Harika, harika.
İnşallah içi de iyi pişmiştir ya.
Güzel güzel.
İçi bayağı sulanmış.
Çek abi çek.
Kardeş.
İnşallah içi de piştiyse bunun var ya.
Abi gel.
10 numara abi, dişi böyle piştiyse içi pişmiş bunun kardeş.
Oğlum lokum lokum. Yusuf abi şöyle. Gel Ferhat gel gel. Şöyle çök şöyle.
Dur kardeş. Şunu da çekek şöyle. Nereye çıkıyor oğlum?
Al şöyle video.
Kardeş piç etmeyin şeyi.
Abi bence hemen şeye bak başlayalım.
Güzelce.
Hadi sacı.